Düzce Gölyaka'dayız. Gölyaka ilçesindeyiz ve oradaki Efteni Gölü'ndeyiz. Programı buradan açıyoruz bu haftaki. Şimdi gölü gösterelim. Biraz sazlıklar kurumuş vaziyette şu anda. Arada suları böyle görebilirsiniz. Buraya böyle 4-5 yanlış saymadıysam derenin suları taşınıyor. Daha sonra gölden Büyükmelen Çayı ile taşınıyor bu sular ve sonra daha sonra Karadeniz'e dökülüyor. Burada birçok bitki çeşidi var. Hem kara bitkisi hem yarı su yarı kara hem de su bitkileri var. 105 çeşitli galiba. Bir de sürüngenler var. 16 takımdan 38 familyaya ait 151 kuş türü yaşamakta burada. Yine 14 balık türü yaşıyor Efteni Gölü'nde. Yani burası tam bir yaşam alanı. Yani hem bitkiler hem hayvanlar için özel bir yaşam alanı burası. Geçenlerde mi taşmıştı burası? Taştığını öğrenmiştik.
Evet. Bir iki hafta önce gelmek istediğimizde buradan bir hocamız selam <laughs> ediyorum. Efteni Gölü taştı, bence gitmeyin. İşte oralar hep heyelan bölgesi falan demişti. Biz oraya gitmek yerine İznik'e gitmiştik.
Şuradan anlaşılıyor. Yerlere baktığımız zaman telin şeyin etkileri çamurlu zaten. Aşağıya göre bu gözlem kulesinden daha güzel bir manzarayla karşılaşıyorsunuz. Yani en azından hoşuma gitti. Aşağıdaki biraz hayal kırıklığıydı benim için. Ama şimdi güzel. İskele tarafında nilüferler var. Şimdi oraya doğru da gidelim. Burada işte bir belediyenin tesisi var. Sosyal tesisi. İskele selden zarar görmüş bu 2 hafta önceki. O yüzden kapatılmış zaten. Şuradan ayaklarını da görebiliyoruz. Evet, yürünecek gibi değil. Belki yürünür de tehlike oluşturur. Nilüferleri şöyle gösteriyorum ben. Sazlık. Burada da bir kule var. Onu da şöyle gösterelim. Bu da tesisin üstündeki kuleden görünen manzara. Buradan biraz daha yakın, daha iyi görünüyor. Şimdi giderken şelaleye doğru Cafer amcayı aldık yoldan. Yokuşu yürüyerek çıkıyordu. Onun eviymiş burası, böyle yüksek dağlar arasında bir yer, çok güzel manzaralar var burada. Evleri şöyle gösterelim. Yolumuz bu tarafta. Devam edeceğiz birazdan. Burada da amcamız bir çeşme yaptırmış. Şöyle. Kendisi de burada. <laughs> Evet. Şöyle gösterelim. Güzeldere Şelalesi'ne geldik. Buradan şimdi ilerliyoruz arabamızla. Şahıs 13, otomobil 40 lira diyor ama şu an görevli kimse göremedim. Belki bizi bulur.
Şelaleye gitmeden önce burada bir kamp alanı var. Onu görüyoruz. Piknik alanları. Dağların arasında güzel bir yer. Güzel ağaçlar var etrafta. Şurada bir restoran var. Şimdi biz çay bulabilirsek bir de çay içelim diyoruz. Burası şelalenin girişi. 275 metre ve 375 basamak. Düzce'ye 18, Gölyaka'ya 11 kilometre burası. Adını köyden alıyor zaten ve rakımı 600 metre buranın. Şelalenin yüksekliği 130 metre. 130 metreden dökülüyor yani sular. Çok güzel görünüyor burası. Suyun sesi geliyor buraya kadar. İniş devam ediyor ama önce bir şu seyir terasından biz gösterelim şelalenin ihtişamını. Gerçekten harika manzara. Şimdi şelalenin yanına kadar geldik. 130 metre yüksek olunca böyle kamera hareketi bile bitmiyor yani. Yukarı doğru çıkıyoruz, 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 bitmiyor. Müthiş bir manzara. Yani birçok tabii şelale gördük ama bunun yüksekliği ve taşların üstünden süzüle süzüle akması ayrı bir güzellik oluşturuyor. Yani direkt yukarıdan düşmüyor. Evet, onlar da çok güzel ama böyle kayaların üzerinden bir akışı var. O da çok güzel. Aşağı doğru da devam ediyor. Buradan artık dere olarak ormanın içinden ilerliyor. Ne diyordun az önce, bu inişimde çıkışım var diyordun.
Evet.
Şimdi kaç basamak çıkacağız?
375.
Evet, hadi bakalım başla. Devam. Güzeldere Şelalesi'ne veda ederken şimdi yeni noktalarımız var. Göreceğimiz yerler, yine şelaleler var. Onlara doğru gideceğiz. Ama önce şu basamakları bir bitirmemiz lazım. Manzaraya veda etmek gerçekten zor ama gideceğimiz yerlerde de çok güzel manzaralar olduğu için, çok güzel yerler olduğu için oralar görmek için sabırsızlanıyoruz bir taraftan. Bu öğle sıcağında buranın serinliği çok iyi geldi. Devam edelim bakalım.
Toptepe seyir terasına çıktık. Aşağıda Efteni Gölü gittiği yerde görünüyor buradan. Büyük Melen Çayı'ndan gidiyor. Biz gölün bu tarafından çıktık yukarı Güzeldere Şelalesi'ne. Sonra bu taraftan, ters taraftan geldik. Buranın yolu daha iyi, yeni bir yol. Diğeri daha dik, biraz daha böyle. Ya da çıkarken dik geldi, ona bir şey diyemem de. Ama en azından buranın yolu daha güzel. Orası da kötü değil. Yani genelde asfalt yollar. Burada da çok etkileyici bir manzara var. Şurası geldiğimiz yol. Şu beyaz arabanın geçtiği yer. Ama biz az önce göstermeye çalıştığım yerde şu karşı taraftaydı. Şu ileride görünüyor mu bilmiyorum. Evlerin oradan geçtik. Şelale de bayağı yukarıda işte. Buradan 4 kilometre ileride. Burası da Aydınpınar Şelaleleri yolu. Ormanın içinde gidiyoruz. Ormana girmek tehlikeli ve yasaktır diyor. Artık ayılardan dolayı mı yoksa kaybolma riskinden dolayı mı bilemiyorum. Çok güzel bir ortam var şu an burada. Buranın da girişinde kamp alanı var. Güzeldere gibi. Ama biraz kalabalık, iç içe ve yüksek sesli müzik var. Huzur açısından çok şey olduğunu söyleyemem. Biraz daha kafa dinleyeyim diyorsanız yukarıdaki daha iyi. Gerçekten güzelmiş yani buranın da yolu. İnsan kendini alamıyor izlemekten. Su sesi de geliyor bir taraftan. O zaman biraz daha yaklaşınca tekrar çekime devam edelim. Birkaç tane var. Yani yukarıda Aydınpınar 2. Şelalesi yürüyüş yolu yazıyordu. Burası galiba 1. şelale. Kaç tane var bilmiyorum. Çok hızlı akıyor. Evet, çok güzel. Manzara harika. Burada bir de böyle borudan su akıyor. Tadı harika. Yani yan taraftan geliyor. Şöyle gösterelim. Hop. Müthiş bir tadı var. Kışın Düzce merkeze gitmiştik. Görüntüler de var zaten, onları da koyarız. Hiçbir şey bulamamıştık merkezde. Biliyorduk tabii asıl güzelliklerin tabiat güzellikleri olduğunu, doğal güzellikler olduğunu, şehrin güzelliklerinin bunlar olduğunu. O yüzden yazı bekledik.
Baharı bekledik ama baharda hep yağmur vardı buralarda. Bir türlü bu bölgede hava açmadı. Zaten 2 hafta önce de buraları da sel almış. Ama şimdi güzel bir hava var. Bu güzel havada bu manzaranın, bu güzelliklerin tadını çıkardık. Düzce'de bir başka bir programda görmüştük. Ne diyorlardı? Hiçliğin ortası.
Hiçliğin ortası.
<laughs> Merkez için doğru. Hiçliğin ortası tabiri güzel bir tabir. Hoşumuza gitti. O yüzden alıntıladık. Ama gerçekten çevrede çok fazla doğal güzellik var. Burada bir şapka görünüyor. Acaba dinozor? Aa, minik gezginmiş. <laughs> Hadi devam ediyoruz yolumuza. Konuralp Müzesi'ne geldik. İnşallah açıktır. Yaz saat uygulaması vardır, yoksa giremeyeceğiz. 17.30 diyor ama müzede sayım varmış. İçeriği gezemiyoruz ama sadece şeyi görebiliyoruz, bahçeyi. Orada bir lahit var. Bunu da gösterelim. Sonra gidelim. Milattan sonra 1. yüzyıla tarihlenmiş ve mermerden yapılmış. Lahitin uzun yüzüne kabartma olarak öküz başlarının taşıdığı çelenkler işlenmiş. Devam ediyoruz şimdi. Prusias ad hypium Antik Tiyatrosu. Şu an çalışma var ama güzel bir yer. Şöyle tiyatroyu gösterebiliriz. Milattan önce 5. yüzyılda falan kuruluyor burası. Göçmen Yunanlılar tarafından. Osmanlı döneminde adı Üskübü, yani eski bağ anlamına geliyor. Şu an şey olduğu için tam giremiyoruz içine. Buralara bu yazıları yazmanın amacını hiçbir zaman çözemedik. Şurayı da böyle gösterdikten sonra devam ediyoruz. Figürlerin işlendiği taşlar var ama tabi anlamlarını biz bilemiyoruz. Burada bir mozaik var. Bu orijinal değil. Orijinali Konuralp Müzesi'ndeymiş. Ama malum orayı biz göremediğimiz için sayımdan dolayı kısmet bunu gösterebiliriz. Burada böyle güzel bir sokak var. Yani daha doğrusu renkler estetik olmuş, hoş olmuş. Böyle şeyler güzel. Bunları yapmak en azından hoş, ilgi çekici. Altta kapı burası. Bu Prusias ad hypium antik kentinin giriş kapısıymış. At kabartmasını biz göremiyoruz ama sonunda <laughs> uzun arayışlar neticesinde
Altından görüntü gördüm.
evet, biraz normalde zor görmek. İlk anda fark edilmiyor. Bakın şöyle hiç fark edilmiyor ama yaklaşınca görülüyor. <laughs> En azından adının nereden geldiğini burada görmüş oluyoruz. Yazılarından öğrendik de. Devam edelim tekrardan. Burası da Konuralp Türbesi. Konuralp 1300'lü yıllarda, 1320'li yıllarda hatta buraların fethedilmesinde öncü olan kişilerden biri. Daha doğrusu fetheden kişi İstanbul'daki Samandıra'yı da fethetmiş. Konuralp bir tanesi ama diğerleri kimin Bilmiyoruz. Hangisi olduğunu bilmiyoruz. Eski birçok ev var sokaklarda Düzce'de. Burası biraz daha eski bir mahalle. Herhalde depremden çok etkilenmemiş. Bir tane daha var orada. Burası da Konuralp Camii ama 1988 yılında yapılmış zaten. Yeni bir cami. Burası Kemer Kasım Köyü'ndeki su kemeri. Harap halde. Yalnız şurada kemerlere yaklaşmak tehlikeli ve yasaktır yazıyor. Ama yan tarafında çocuk parkı var. Öyle bir durum. Buradan da bir dere akıyor o kadar. Burası da Roma Köprüsü. Milattan sonra 69 ile 96 yıllar arasında inşa edilmiş. 31 metre uzunluğunda ve 5 metre genişliğindeymiş. Restorasyon da 2018 ile 2022 yılları arasında yapılmış. Ve buradan da bir dere akıyor. Şu taraftan geliyor, oradan da geliyor, iki yerden de geliyor. Çay galiba, dere demek biraz şey olur. Şu an su çok yoksa da fena değil. Geldik gördük Düzce'yi. Burada kapanış yapacağız ama aslında bir kapanış değil, yeni bir başlangıç. Çünkü biz bugün Güzeldere Şelalesi'ni gezdik, Efteni Gölü'nü gezdik, bir de Aydınpınar Şelalesi'ni gezdik. Samandere Şelalesi'ne gidecektik ama 2 hafta önceki selden dolayı yollar çok bozulmuş. Uyardılar bizi zaten, gidilemeyeceğini söylediler. O yüzden onu bir başka sefere bıraktık. Düzce merkezde ne yaptık?
Daha önce kış sezonunda gelmiştik.
<laughs>
Soğuk bir havada ve çarşı merkezde bir şeyler yapmaya çalıştık ama kışın gezilecek, görülecek pek bir yer değil. Normalde Kafeler Caddesi falan olduğu söyleniyor.
O kadar yani. Öğrenci şehri gibi biraz böyle.
O kadar. Düzce'nin en turistik yönü iki tane. Birincisi Melençayı rafting. Genellikle Düzce'ye gelenler, yani turistik bir amaçla gelenler Melençayı'na rafting yapmaya geliyorlar. Onun için özel bir bölüm çekmeyi planlıyoruz. Akçakoca var. Akçakoca'da tarihi yerler var. Mağaralar görülebilir.
Yine öyle bir bölümümüz olacak zaten. Akçakoca'nın olduğu, sahilin olduğu, denizin olduğu.
Ama Düzce merkez böyle. Ben Konuralp Beldesi'ni beğendiğimi söyleyebilirim.
Artık mahalle olmuş sanırım şu anda.
Evet. Şelaleler güzeldi ama ben bunların arasında en güzelin Samandere Şelalesi olduğunu videolardan görmüştüm. En merak ettiğim de aslında Samandere Şelalesi'ydi. Yaylaları var bir de. Topuk Yaylası. Bir tanesinde bir sporun hangisi?
Fenerbahçe'nin tesisleri var Topuk Yaylası'nda.
Fenerbahçe'nin değil mi? <laughs> Evet.
Bir de şey köyüne gittik işte az önce su kemerini çektiğimiz köye. Biraz mesafesi var.
Bence bir hataydı.
Yani çok da şey yok.
Yolunuz düşerse.
Evet, yolunuz düşerse gidebilirsiniz diyebiliriz. O zaman Düzce'den şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.